Never gonna catch me. Never gonna catch me.
Dur lan dur, bir şey diyeceğim ya, ben giriş yapmam o ayrı da.
Hadi yap hadi, videodayım şu anda. Çabuk ol, maça başlayacağız.
Bana ne ya, başla.
Abi ben fake'e gidiyorum.
Tamam hadi. Hadi Emrah. Emrah geç sağa geç.
Hemen vuracağım anında Emrah sağa geç.
Zekeriya yap girişi hadi. Çabuk.
Giriş yapalım. Selamun aleyküm.
Esselamu aleyküm.
<laughs>
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Beyler bugün de Lux Ville haritasındayız. Şimdi Fatih Bey'in vuruşlarını iyi seyredin.
Ha.
İleride lazım olur.
Karşısı NG'siz oğlum ya, ben geçsem karşı.
Dur şöyle yapalım. Şimdi karşıda sayı var. Zekeriya sen geç karşıya. Biz tamam doldu, başlayın.
Oldu diyor da adamlar da sanki. <laughs> Neyse.
Ne diyorsun Emrah?
Ne dememi istersiniz Fatih Bey'le?
Emrah ölürsen senin burnunu kırdım oğlum. <laughs>
Oğlum dur lan, oyun sesi al.
Videodayken çok ses yapmayın yoksa sizi öperim.
Beni bir kere öpsene sen tamam. Çok ses yapıyorsun abi.
Videodayım.
Videoda ya.
Küfür yok bu arada. Etmiyorsunuz biliyorum ama.
Tamam.
Zaten ben hiç küfür etmem.
Bu silahı alsam mı ya? Almayayım mı? Alsam mı? Alsam mı? Almasam mı? Almayacağım bu sefer. Arkadaşlar valla funk istiyorsunuz diye bu sefer funk'la oynayacağım. İnşallah güzel oynarım.
Bomba kuruldu.
Ne çok uzadı be. Güzel vurdu lan.
Uf! Aynı benim gibi ya.
İsim de felaket ha.
Bomba imha edildi.
Hadi bakalım nasıl oynayacağız şimdi görelim.
Görev başarılı.
İnşallah güzel vuruşlar yaparız. İlk el şöyle kısadan mı gidelim?
Oradan gidiyorum lan ben.
Bomba atalım falan. Geliyor. Geldi.
İki kişi. Tam kafadan.
Oğlum perişan perişan ettiniz lan.
Çaldım ki. <laughs>
Oğlum adam bırakın lan, <laughs> vuramıyorum.
Ulan felaketim ya.
Ne 3'e 0 oynuyor adam vuramıyorum dedi.
Ya ben iki kişi daha vuracaktım.
Aa Fatih abi. Bak alttan yazıyorlar. <laughs>
Oha.
Oğlum pink girdi ya.
Bana da girdi, arkamda adam.
Ulan kaldım burada.
Yakalayacak beni. Yakalayamadı be. Orada mı kaldın sen? Geliyorum kurtarmaya, dur.
Kaçtım kaçtım.
Zekeriya orada camda. Nereden sıkıyor görmüyorum.
Alamadım şunu bir ya.
İki kişi.
Ha aldım.
O camdakini aldın mı?
Camdakini aldım. Birini daha aldım.
Yavaş lan.
Gel abi gel gel.
Kas tam kafadan.
Nereye geleyim, adam yanında çıktı.
Helal be.
Duvarla taradı. Ölseydim söverdim sana ha.
<laughs> Alttan ne yazıyorlar?
Onlar can. Hepsi can. Allah kahretsin, bu sefer ölebilirim. Adam <laughs> dualle taradı yine üstüme, kaskım korudu. Uzun bomboş bizde. Uzundan ben bir arkalayayım.
Aa ben öldüm. Kaçamadım.
Tam kafadan.
Oy helal.
Eyvallah gülüm. Emrah ne yapıyorsun önüme gelip?
Sende lag var ha.
Kameraya çıkmaya
<laughs>
Bende mi?
Aynen lag var.
Bak nasıl kase attı bak.
Kamera nerede?
Burada bak.
Kamera nerede?
Burada.
Beni görüyor mu?
<laughs> Görüyor.
Ah kalbim. Aa üstteydi ya.
Arkanda arkanda.
Üç kişi.
Helal be.
Kaç kişi oğlum bunlar lan? Vur vur bitmiyor.
Adamlar profesyonel.
<clears throat> Güzel gidiyoruz. Zevkli oluyor. Sevdim ben bu videoyu.
Oha.
Oh kaydı. Fatih abi.
Oha be. Uzun da 3 kişi bekliyormuş ya. Sazan gibi atladım.
Can atla, can atla. Can atla.
Hadi Emrah hızlıca bitir şu oyunu.
Oğlum adam can atsın diye bekledim. Smoke da attım atmadı ya.
Ay ya nereden vurdun ya?
Ya oh pro kaldı. Aa. Oğlum ne oluyor?
Dur Avrupa dönelim de biraz hızlı.
Uzuna gitme, uzun da beni vurdular.
Sıkıntı yok.
Niye sana sıkıyor?
Kaşınıyor.
Silahını istiyor.
Oh, sırada sen varsın.
Tamam. <laughs>
Helal lan.
Helal lan. Hadi bu eli al. 3 5 kişi çok değil. 5'e teksin hadi.
Allah Allah. Beni çekiyor mu?
Üstünde üstünde. <laughs>
Çekmiyor deseydin vuracaktım ben onu.
Çekiyordu. Hadi bitirelim artık. Kısa ve öz videosu.
Tamam. <clears throat>
Ulan kendi bombama oturdum ya. O benim Emrah. Benim bu.
Fatih abi can attı öyle git.
Ya beni nereden vuruyor bu counter elinde ya?
Öldüm ya Allah. Ha içeride adam var anasını.
İki kişi.
Nerede? Ya abi çok kötü ölüyorum, bir de kasıyor var ya. Kur'an çarpsın kasıyor ya.
<laughs> Belli oluyor.
Dona dona gidiyor muyum ben? Arada.
Kasıyor arada bazen yürümesi zor oluyor.
Bak ping yok çünkü bende. Neyse bu <laughs> Emrah. Bu el basmayalım. Bitirelim ya.
C5 mi oynasak?
Mayın oyna ya. Clay oyna. Clay at. Silahınla bekle.
Yaptın sen Zekeriya.
<laughs>
Alıştın sen. Şimdi bu profesyonel arkadaşlarımızı izleyeceğiz ya.
Adamlar efsane yer tutuyor oğlum.
Çetaklı buna vuracak bak şimdi.
He.
Dedim ama bizim adam vurur diye. Adam keke. Atladı önünde geldi.
Adam vuruyor.
Duydu lan seni.
Adam vuruyor dedim, öldü.
Aha mınçıka.
Bu counter fena oynuyor ha.
Sağ altında bir ses var.
Fatih abi bir keskin at da vurayım be.
Adam mı dondu ben mi dondum?
Adam A'ya girdi şu an. Öldü. O değilmiş lan. Başkasıymış. Bence son adam A'da.
Ha ne diyorsun? Sesinden ping girdi.
Son adam A'da. O son iki kişiler
Adamlar mı donuyor ben mi donuyorum ya?
Bomba kuruldu.
bak, ben dedim A'da. Aldık lan eli.
Alamadım.
Aldık.
Almayın lan, bir elde oynayalım.
Bak şimdi bak, Allah vuramadı. Dedim ama alırız diye.
Ne oldu? Aldık. Neyse TD'sini de çekeriz ya.
Bomba imha edildi. Kazandı.
Ekik bekleyin ki.
11'e 2 oynadık. Bir sonlara doğru biraz cıvıttık. Kötü oynadık.
Ah Selman abi özledim.
TD yaparsak güzelce oynarsak. Evet, TD'sini de atalım. Hadi hazır basın da karşıya atmasın. İnşallah TD'sinde daha güzel oynarız.
Ah beni karşıya attı.
Daha hızlı oynarız. Seri oyun seviyorum.
Hı hı hı.
Hadi bakalım.
Emre avukun hoşuma gitti, gittim açtım ben de.
Ne?
Senin avuk hoşuma gitti, gittim açtım ben de. Bir günlük varmış orada.
<laughs>
Hangi avuk kullanıyor ki?
Blaze. Bir günlük hediye geldi.
Blaze.
Çarım boş ya.
Onun mermisi 40'tı galiba.
Şarnı. Adam zengin oğlum, her şeyi biliyor.
Evet 40'mış.
Kısadan bir seri dalalım bakalım ne oluyor.
Aa kuruyorum.
Ya bombana.
Kur. Kur kur.
Gel bir de bana sor kuruyorum diye.
Bomba kuruldu. Kask koruması. 2 kişi.
Vallahi iki kişi temiz alamadık. Biraz zor vurdum ama. Ya kaskı daha üstte ya. Canı da bir. Hele.
Öyleymiş. <laughs> Eyvallah.
Kaskı uçtu, ben ne yapayım? Bu sefer uzun zorlayacağım.
Ne diyor ya?
Bakalım nasıl oynayacağız. Nasıl vuracağız? Vurabilecek miyiz?
Senin karakter çok hızlı koşuyor ha.
Ney?
Motor tak, motor tak.
Senin karakter çok hızlı koşuyor.
Üstte. Sıkma, adam var.
Yok yok, dikkatini bana verdi ya.
Çıktı yukarıda.
Biri altında.
Üstümde.
Atladı.
İki kişi.
Bir tane daha var.
Tam kafadan.
Helal be.
Nasıl orada Emre? Adam önümde.
Ben orayı zaten gösterdim. Zekeriya sen söyle.
<laughs>
<laughs>
Fatih bana baksana. Arkanda. Güzel çıkıyor mu? Haberim yokmuş gibi çek.
Çıkıyor çıkıyor, güzel.
Oh. Zekeriya
Ne?
MCS mi? İkinci silahını da at. Çok merak ettim.
Şuradan bir bomba salayalım. Belki biri ölür.
Tamam nereye gitti? Ha ben kaskını aldım geldi vurdu.
Oo, C5 ölüyorduk az daha. Güzel atmış. Adam önünüzde. Durun lan.
<laughs>
İki kişi.
A'ya kurayım diyecektim. Adam mayın atmış bekliyordu da vurdum son anda.
Ya B'de B'de.
Kurdum A'ya.
Kuruldu.
Dur, videodayız. 3-0.
Altın. <laughs>
Zekeriya iki olur.
Güzel gidiyoruz. Hızlı bitiyor. Karşı taraf biraz
Bu ne? Puan ödülü.
geride kaldı.
Oğlum rezil etmesene lan.
Ama güzel oynayanlar da var.
Ya bu nasıl bal ya?
Oo. Üstte vardı birisi.
Ay oldu.
Adam güzel vurdu.
Helal lan.
Ya abi çatışmadan önce hiçbir şey yok oyunda. Çatışırken bir donukluk oluyor. Anlamıyorum ya. Ama çok sinirlendim. Ben sinirlenince ne olur? Ne olur ben sinirlenince? Ben
İki kişi.
sinirlenince başlarım vurmaya. Bizim adamlar da habire bana sıkıyor, dikkatimi dağıtıyor.
Vallahi hainsin ya.
Öl daha. Ölmüyor adam ya. Burada biri var.
Seri katil.
Bir kişi kaldı. Onu da vururuz herhalde.
Kuruyorum.
Bomba kuruldu.
A tabut.
Seri katil.
Kaskımı aldı be.
<laughs> Kaskını mı aldı? Kase attım.
Ya.
Güzel gidiyoruz. Hızlı gidiyor ama az önce biraz tuhaf öldüm. Kötü öldüm. Ama ölünce biliyorsunuz sinirleniyorum. Sinirlenince bazen iyi oynuyorum. Bazen tamamen böyle bir iğrenç oynama moduna geçiyorum. O zaman güzel olmuyor tabi de.
Yaralandım, iki canım kaldı.
Gitme o zaman, gel.
Şaka yaptım, iki canım.
Uzun niye boş bizde? Bir arkalarlarsa yandık. Ve gelen var. Bak kase atma. Ben biliyorum ya. Ben biliyorum. Bir mermi atacak, öldürecek.
<laughs> Lan ne kadar profesyonelim ya.
Ha tabi. Onu bari bana bırak.
Tamam abi.
Tut orayı.
Bomba.
Ya.
Kırmızı takım kazandı.
14'e 2 bitirdik. 11'e 2, 14'e 2. Güzel maç oldu bence. Zekeriya.
Fatih abi arabaya de atarız.
Efendim abi.
Hadi kapat.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün de böyle oldu.
He.
Başka videolarla görüşürüz.
Geçen gene vuruyorum.
Peki.
İyi seyirler.
Peki.
Beğenip abone olmayı unutmayınız.
İyi seyirler.
<laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Başında olacak o, pardon. <laughs>
Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.
Hadi gidelim Ankara.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
I'm on the outside.